Bakar Gazi keşke her sele bakar.
Şimdi Diyarbakır karpuzu Dicle Nehri kenarında, kumsal alanda yaklaşık 3 ay 4 ay süreç içerisinde yetişiyor. Şunu kısacası söyleyeyim. Bir çocuğun annesine olduktan sonraki büyümesi nasılsa bizim Diyarbakır karpuzu da büyümesi budur. Zahmetli, meşakkatli, zor bir meslek. Niyetimiz ödül almak değildir. İleriki aşamalarda çocuklarımıza, torunlarımıza sadece kitaplarda değil, canlı bu seviyeye getirmektir. Bunlar ata tohumudur, hibrit çeşidi değildir. Dedim ya, Diyarbakır karpuzun büyüklüğü, Diyarbakır halkın kalbinin büyüklüğü. Yeşilliği Diyarbakır temsil eder, kırmızılığı, tatlılığı ise Diyarbakır halkının gönlünün güzelliğini temsil eder. Şunu da söylüyoruz. Keremke Diyarbakır diyoruz.
Diyarbakır karpuzunun tanıtım amaçlı bu yıl 14.sünü tertip ediyoruz. Bu etkinliklerle Diyarbakır karpuzunun hem Diyarbakır'ımızda hem de ülkemizdeki insanlara daha iyi tanıtılması, bilinmesi amaçlanıyor. Bu sebeple etkinliği düzenleyerek aynı zamanda bu üretimi yapan sınırlı sayıda üreticimiz kaldı. Geleneksel usullerle yapıyorlar. Zor şartlarda gerçekleştiriyorlar bu üretimi. Onları destekleyerek bu sürecin yaşaması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Kıymetli katılımcılar, Sayın Valimiz Murat Zorluoğlu programımız teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Valim.
Bir bilsen seni ne çok sevdiğimi, bir bilsen seni ne çok özlediğimi, bir bilsen sana neler.
Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlümde mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada.
Fakat Diyarbakır karpuzu deyince aklımıza gelen bu ticari çeşitler değil, Diyarbakır'a özgü ata tohumu dediğimiz binlerce yıldır ekimi dikimi gerçekleştirilen Diyarbakır sürme çeşidi, pembe, ferik, beyaz kış ve kara kış çeşitleri Diyarbakır karpuzu olarak bilinmektedir. Bunların arasında da en büyük olanı sürme çeşidi. Yarışmalarımızda dereceye giren karpuzlarımız Diyarbakır sürme çeşidi karpuzlarımız olup bu yıl geçen yıla oranla 1 kilogram daha fazla verim artışı oldu ve ağırlık 1 kilogram arttı. Diyarbakır karpuzu konvansiyonel tarımın yanı sıra ona benzer şekilde yetiştirilmekle birlikte eskiden Diyarbakır salnamelerinde de bahsedildiği üzere Dicle Nehri kenarında kumsal topraklarda su seviyesine yakın olacak şekliyle çukurlar açılmak suretiyle 24 saat nem ortamı oluşturulan bir şekilde yetiştiriliyordu.
Fide o çukurların içine dikilmek suretiyle etrafına da boranhanelerde elde edilen güvercin gübreleriyle takviye edilerek geleneksel usullerle zor şartlarda bu üretim gerçekleştirilmekteydi. Bu yıl bu üretimi gerçekleştiren 12 üreticimiz kaldı Diyarbakır genelinde. Bu tarihi değerimiz olan, tarihe 1000 yıldan fazla zamandan beri ekilip dikildiğini vakıf olduğumuz bu çeşidin yaşatılması için Diyarbakır Valiliğimiz, Tarım İl Müdürlüğümüz olarak çeşitli etkinliklerle ve ödüllendirmelerle bu değeri yaşatmaya çalışıyoruz. Bugün 14.sünü düzenlediğimiz bu etkinlikte Bismil ilçemiz Sinan Köyü mahallemizde ve Sur ilçemiz Erimli mahallelerinde yetiştirilen karpuzlar bugün sergiye açıldı ve yarışmalara katıldılar. Buradaki üreticilerimiz yaklaşık olarak sezonun başlamasıyla 3 ay boyunca çadır kurmak suretiyle tarlanın başında hem ürününü yetiştirmektedir hem de hırsızlara karşı, yabani hayvanlara karşı koruma amaçlı 3 ay boyunca karpuz tarlasında karpuzun başında nöbet tutmaktadır. Çok zor şartlarda elde edilen bu karpuzu bugünlere getiren bu değerli üreticilerimize huzurlarınızda teşekkürlerimi arz ediyorum. Buraya katılmak üzere gelen Damızlık Koyun Keçi Birliğimiz yarışmaya katılan çocuklarımıza ödüller verecekler. Teşekkür ediyorum. Yine Ziraat Odaları Başkanlarımıza bu dereceye giren çocuklarımıza ödül vermek üzere katılım sağladılar, katkı sağladılar. Teşekkür ediyorum. Yine Ticaret Sanayi Odamız yönetimine teşekkür ediyorum. Dereceye giren yarışmacılarımıza ödül takdim edecekler. Destek veren, katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Üreticilerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum. 14. tanıtım etkinliğimizin hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.
Siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları ve yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımız ve meslek odalarımızdan bu güzel etkinliğe katılan kıymetli kardeşlerim, saygıdeğer çiftçilerimiz, üreticilerimiz, kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, heyecanla sıranın kendilerine gelmesini bekleyen sevgili çocuklar, bu yıl 14.sünü düzenlediğimiz Diyarbakır Karpuzu'nun tanıtımını hedefleyen bu güzel etkinliğe hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biraz önce bu programın hemen başında icra ettikleri güzel müziklerle, türkülerle adeta kulaklarımızın pasını silen saz ve söz sanatçılarımıza da teşekkür ediyoruz. Kıymetli Hazirun, kadim bir şehirde yaşıyoruz.
Binlerce yıllık tarihiyle birçok farklı medeniyete ve kültüre ev sahipliği yapmış, medeniyetlere adeta eşik atlatmış çok eski bir şehir Diyarbakır. Ve bu topraklar aynı zamanda Bereketli Hilal olarak adlandırılan bölgenin de hemen içinde. O bakımdan çok da bereketli bir toprak üzerinde yaşıyoruz. Ve Çayönü'ndeki kazılarda elde ettiğimiz bilimsel veriler ve bulgular bu topraklarda milattan önce 10.500'lü yıllarda, yani bugünden baktığımızda bundan 12.500 yıl önce yerleşik hayata geçildiği ve tarımsal üretime başlandığını gösteriyor. Yani bu topraklarda insanoğlunun atası 12.500 yıl sene önce buğday üretmeye, mercimek üretmeye başlamış. Ve odur budur 12.500 yıldır bu kadim topraklarda gerçekten çok iyi tarım uygulamalarına şahit olduk ve çok büyük tarımsal üretimler gerçekleştirildi. Bugün de şehrimize baktığımızda Diyarbakır'da 2023 yılı içerisinde yaklaşık 16 milyar liralık bir tarımsal ve hayvansal üretim değeri ortaya koyduğumuzu memnuniyetle ifade edeyim. Bu 16 milyar liralık üretim değeriyle Diyarbakır, Türkiye'nin en büyük 10. tarım şehridir. Ama bu sıralama Diyarbakır'a yakışmıyor. Diyarbakır gerçekten çok geniş tarımsal topraklara sahip ve ifade ettiğim gibi çok da verimli topraklarımız var. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın da Sayın Tarım Bakanımızın da doğrudan takip ettiği Dicle Barajımız, Kral Kızı Barajımız, şimdilerde ciddi bir ivme kazanan Silvan Barajımız ve onların alt barajlarının da tamamlanmasıyla birlikte önümüzdeki yıllar hiç şüphesiz Diyarbakır'ın Türkiye'deki bu 10'unculuk sırasından çok daha öne, ilk 5'e, ilk 3'e girebileceği yıllar olacak. Ben buna inanıyorum. İnşallah bu sulama projelerinin tamamlanmasıyla birlikte ilave 3 milyon dönümden daha fazla bir alanın daha sulanacağını hesaba katarsak Diyarbakır'daki tarımsal üretimin 2 kat hatta 3 kat artabileceği aşikar. Bu ciddi bir refah demek bu bölge için, aynı zamanda da çok büyük bir istihdam olanağı demek. O bakımdan bizler şehrin yöneticileri olarak, siyasetçileri olarak Bu projelerin, sulama projelerinin bir an önce tamamlanması ve topraklarımızın büyük bir bölümünün suyla buluşması için elimizden gelen gayretle çalışıyoruz. Ama Ankara'da da değerli Cumhurbaşkanımız ve bakanlarımızın bu konuda tarımın Diyarbakır için ve Türkiye için stratejik önemine binaen tasarruf tedbirleri dışında bu konuyu ele alıyorlar ve ödenekler de bu şekilde Diyarbakır'ımıza geliyor. Ben de yakından takip ediyorum, takip etmeye de devam edeceğim. Tabii Diyarbakır'da çok buğday üretiliyor, mercimek üretiliyor. Pamuk üretiminde Türkiye'de ikinci il Diyarbakır. Yine burada biliyorsunuz çok miktarda mısır üretiliyor. Ama aynı zamanda Diyarbakır deyince Türkiye'nin başka bölgelerinde akla hemen Diyarbakır karpuzu geliyor. Az önce değerli Tarım Müdürümüz bu Diyarbakır karpuzunun ne olduğunu, nasıl üretildiğini ayrıntılarıyla anlattı. Gerçekten çok özel lezzeti olan, aroması olan, aynı zamanda büyüklüğüyle de diğer yörelerin karpuzlarından ayrılan bir meyvemiz ve bununla ilgili olarak Lokman Hekim Diyarbakır karpuzu yiyen hasta olmaz demiş. Rivayet odur. Hasta olmaz. Elbette bizler de bu önemli değerin ki uzunca bir zamandır coğrafi işaret tescili de almış bu ürünümüz, bu önemli tarımsal ürünümüzün geleneksel metotlarla üretilmesinin devamı için elimizden geleni yapıyoruz. İşte bugün burada gerçekleşen bu tanıtım etkinliği de esasında gerçek Diyarbakır karpuzunun çiftçilerimiz tarafından üretilmeye devam edilmesi için daha çok organize ediliyor. Bu sene 14.'sü inşallah önümüzdeki yıllarda daha da büyük organizasyonlarla, bu sene biraz malumunuz tasarruf tedbirleri var devlette. O nedenle biraz küçük çaplı tuttuk ama Diyarbakır karpuzu çok daha büyük etkinlikler ve festivalleri hak ediyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda hep beraber onu da gerçekleştireceğiz. Ben bu duygularla bu organizasyonun gerçekleşmesine vesile olan Tarım İl Müdürümüzü, İl Müdürlüğümüzü, bizim paydaşlarımızı, tarım sektöründeki paydaşlarımızı, ilgili odalarımızı, STK'larımızı, meslek odalarımızı tebrik ediyorum. Tarıma verdiğimizin önemin bir göstergesi olarak biz dün Tarım Müdürlüğümüzde tüm tarım paydaşlarımızla beraber bir toplantı yaptık ve orada tarım meselesini de masaya yatırdık. İnşallah 3 ayda bir bu toplantıları devam edeceğiz. Aldığımız kararların alandaki uygulamalarını da bu toplantılar marifetiyle izleyeceğiz ve şehrimizde tarım sektöründe paydaşlarımızın yaşadığı sorunları minimize etmek için gayretle çalışmaya devam edeceğiz.
Tekrar bu güzel etkinlikte emeği geçen tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ama aynı zamanda bugün burada bu etkinlikte yer alan kıymetli hanımefendilere, kıymetli beyefendilere de katılımları için teşekkür ediyor. Çocuklarımızın da gözlerinden öpüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
3, 2, 1 ve başlayabiliriz. Evet, alkışla destek olalım mı lütfen? Ardından yetkililerce tartıldı, test edildi ve soğuk hava depolarında bekletildi, muhafaza edildi. 25 kilogram üzeri, 60'ın üzerinde karpuz yarışma için değerlendirmeye alındı ve dereceye giren çiftçilerimizi güçlü alkışlarınızla davet etmek istiyorum. 14. Diyarbakır Karpuzu tanıtım etkinliklerinde düzenlenen ağırlık yarışmasında Mehmet Bey hediyesini Tarım Orman İl Müdürümüzden aldılar. Ve ikinci olan çiftçimiz Adil Aydın'a hediyelerini takdim etmek üzere Sayın Rektörümüzü Profesör Doktor Kamuran Eronat'ı davet ediyorum. Buyurun hocam. Adil Bey ikinci olarak 25 bin lira hediyesini alacak. Tebrik ediyoruz. Ve düzenlenen ağırlık yarışmasında birinci olan çiftçimiz İkram Atlı, güçlü bir alkış rica ediyorum kendisine. Ve ödülünü takdim etmek üzere Sayın Valimiz Murat Zorluoğlu'nun teşriflerini arz ederim. Birinci olan çiftçimize Sayın Valimiz hediyesini takdim ediyorlar. 30 bin lira.